Yağmurlu bir Londra gününden herkese selamlar.
Selamlar herkese. Güneşli diye çıktık da şey oldu.
Evet, çıktığımızda güneşliydi. Metrodan bir çıktık, yağmur çiseliyor. Şimdi biz e, Bond Street diye bir caddeye geldik. Burası Mayfair'de. Mayfair Londra'nın en pahalı semti diyebilir miyiz?
Bence dünyanın diyebiliriz yani.
Dünyanın en pahalı semti.
Evet. Evet.
Çünkü bütün pahalı markaların burada mağazaları var.
Şuraya bir göster istersen.
Orayı uzaktan da.
Neydi? Hublot muydu? Hublot diye mi ne okunuyordu o? İşte kırk elli bin sterline adamlar kol saati satıyor.
Evet, yani böyle pahalı bir yer. Bu videoyu size yılbaşı süslemelerini göstermek, yılbaşı hazırlıklarını göstermek için çekiyorum. Bizim de Londra'da ilk yılbaşımız olacak. Winter Wonderland'e de gittik.
Benim değil.
Evet, senin değil, doğru. Birlikte ama ilk yılbaşımız olacak. Winter Wonderland'e de gittik. Ee, videonun devamında oradan da görüntüler bulacaksınız. Ee, Trafalgar'daki e, Christmas Market'ten de görüntüler koyacağım. Böyle güzel, eğlenceli, yeni yıl ruhu içeren tatlış bir video olacak bence. İzlemeye devam edin. Şimdi nereye geldik? Şu an Ralph Lauren'ın önündeyiz.
Bu bir şey değil de şurada karşı, karşımızda Cartier var.
Evet, karşımızda Cartier var. Size hemen orayı gösteriyorum.
Önünde sıra var.
Evet, önde sıra var. Bana bir şey almak ister misin?
Evet yani
Sen de sıraya girmek ister misin?
üşeniyorum ya, sıra çok uzun.
<laughs> Sıra çok uzun. Yoksa kesinlikle alır.
Alırım.
Evet. Şimdi size orayı gösteriyorum. Bakın böyle mühürlenmiş bir zarfa benzeyen <laughs> garip bir tatlı ama güzel şık bir tasarım yapmışlar. Ve önünde insanlar sırada. Evet, burası da Tiffany and Co. Çok hoş. Sen az önce bir şey soruyordun bana. Ne soruyordun?
Bedava mı dağıtıyorlar dedim.
<laughs> Bedava mı diye.
Ne bu sıraya bağıracağım şimdi. Ne oluyor? Nereden geliyor bu para?
Evet. Birileri çok fazla para kazanıyor.
Hmm.
Çok güzel. Bence çok, yani böyle rüya gibi bir tasarım yapmışlar. Çok beğendim. Hemen burada Stella McCartney var. Çok ışıklı. Size bunu karşıdan göstereceğim.
Biz şimdi Beatles'ın Şeyleri var.
Evet, özel bir tasarım bir şey yapmışlar sana. Evet, karşıdan bu şekilde. Bayağı ışıklı ışıklı cıvıl cıvıl süslemişler. Az önce de önünde olduğumuz Ralph Lauren. Gördüğünüz gibi Dior'lar, Chanel'ler, Louis Vuitton'lar. Muhtemelen daha da pahalı markalar var ama <laughs> biz bilmiyoruz. <laughs> Bildiklerimiz bunlar.
Daha pahalı şeyler var. Terziler var.
Ha.
Onu biliyorum. Gitmişliğim yok ama birkaç videodan gördüğüm kadarıyla özel terziler var.
Terziler.
Zaten terzi dediğin özel değil midir yani?
Yani evet.
Pahalı diyelim daha mantıklı olur.
Doğru. E anlat ya.
Ne anlatayım ya? Millet zıvanadan çıkmış, bu kadar para harcamak ne oluyor?
Anlat bir şeyler. Ha, her yerde nasıl sıradalar? Louis Vuitton'da sıradalar. Chanel'de sıradalar.
Ama bir şey fark ettim yüzlerinde, çok e, mutlular sırada beklemekten.
Cartier'de sıradalar.
Yani orada olduklarından çok mutlular.
Ben de be.
Mesele bir şey almak, kıyafet almak, bir ihtiyacını karşılamak değil de
Evet. Ben de mutlu olurdum.
mes- mesele marka giymek de değil aslında.
Ne? Sırada bek. Ha.
Mesele orada beklemek.
Ha.
Yani Türkiye'de de bu durumu Starbucks sırasında gözlemlemiştim. Kendim de mutluydum.
<laughs> Neden? Niye Starbucks sırasında mutluydun?
Aa, şurayı göstersene Burcu.
Niye Starbucks sırasında mutluydun?
Bugatti bayisi. Şaka yapıyorum ya. Ka- kahve beklerken mutlu olur mu? İçilirken mutlu olunur.
Yani insanların niye beklerken mutlu olduğunu tam açıklayamadım bence.
Ee, bence hayranların gayet iyi anladı ne dediğimi. Onun bir parçası olmayı çok istiyorlar.
Evet.
Burcu göstersene şunları ya.
Bunlar bence bakın.
Tabelayı, tabelayı göstersene.
<laughs> Bugatti bayisi imiş.
Bugatti bayisi ne demek ya? Şuraya bak.
Konudan sapmayalım. Bunlara sonra bakarız.
Konu Noel değil mi?
Konu Noel, konu yılbaşı.
İşte Noel süsü işte içeride.
İşte.
Bunlar İngiltere'nin böyle çok pahalı arabaları.
Baksana, gingerbread kurabiye gibi yapmışlar. Şimdi bir yere daha geldik. Burası böyle e, herkesi içeri almamakla meşhur. Üyeleri sadece içeri alıyorlarmış. Ve e, dış süslemesi çok güzel oluyor. Şimdi de yılbaşına uygun çok güzel bir süsleme yapmışlar.
Şunları göstersene.
Onu göstereceğim.
Şunları da gö-
Önder'in Ferrari aşkı yüzünden sürekli herkese Ferrari'leri göstermek istiyor. Bir Ferrari bayisinin yanından geçtik.
Şimdi de o dediğim yere geldik. Burasının adı Annabelle ve gerçekten dışı çok güzel. Bir e, zencefilli gingerbread kurabiye tasarımı gibi gözüküyor. Size de göstereceğim şimdi. Dediğim gibi dışı sürekli değiştiriyorlar. Normalde böyle yandaki bir bina gibi. Ve herkes böyle fotoğraf çekilmeye, çekmeye geliyor. Ve bu dış kaplamasında şimdi hatırladım, gerçek Swarovski taşlar kullanılmış. Şurada da zaten yazıyor. Çılgınlar yani. Başka bir açıklaması olamaz. Yağmur da biraz hızını arttırdı. Çok garip bir şey de değil yani. Londra'dayız. Ve bence e, bir kışa göre, yani olması gerekenden daha iyi bir havada geçiyor. Bayağıdır da yağmur yağmıyordu. Sen ne düşünüyorsun? Geçen sene buradaydın.
Geçen sene daha çok yağmur yağıyordu. Soru bu muydu?
Evet, soru buydu.
Geçen sene daha yağmurluydu, evet.
Geçen sene daha kötü bir hava varmış. Ama bu sene fena değil diyorlar.
Bu sene rüzgar biraz daha fazla.
Hı hı.
Ama yağmur yok işin gerçeği. Yani bak bugün aralığın kaçı, on biri mi? on mu?
Evet, on bire.
Düzgün bir yağmur görmedik.
Yani evet, böyle çok e, kısa sürede bir anda yağıyor ve duruyor. Hani meşhur Londra'nın yağmurları, durmayan yağmurları falan.
Onu o geçen sene geçen sene vardı o.
Hı hı.
Bu sene pek bu sene hava da daha sıcak.
Evet, aşırı bir, yani soğuk ama bilmiyorum.
Ya değil, hani çok aman aman soğuk değil işin gerçeği.
Çok da soğuk değil gibi. Evet. Şimdi biz artık dönüyoruz. Umarım bu videoyu da böyle beğenmişsinizdir. Ama kapatmayın videoyu. Çünkü e, diğer günlerde çektiğim Winter Wonderland ve Christmas Market görüntülerini izlemeye devam ediyor olacaksınız. Şimdilik hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ne hissediyorsun? Bunlar bize kalacak.
Korkuyorum. Sadece tek bildiğim dürüstçe korkuyorum.
<laughs> Winter Wonderland'te Münih Çemberi diye bir şeye biniyoruz. Şimdi sıradayız, bekliyoruz. Korku yok. Korku <laughs> Onu da göstereceğim şimdi size.
Var.
Binerken maalesef çekemeyeceğim çünkü tepe takla dönecekmişiz. Kısmet bu işler, bakalım. <laughs> Çok kötüydü. İnsan hiçbir şey anlamıyor. Baş aşağı döndüğü için. Sadece çığlık attım. Çığlıklar, yardım çığlıkları. <laughs> Ay bütün gözyaşlarım, gözlerim aktı. Şu, şu lanet olası şey. Buna bindik ya. Ay tövbe tövbe.
Terbiyesiz insanlar.
Terbiyesiz. Çok kötüydü yani. Anlamadığım şeyleri ben sevmiyorum ve anlamadım. Yani olmasıyla, başlamasıyla bitmesi bir oldu. Kesinlikle ne olduğunu anlamadım. Kafamı kaldıramadım. Sadece çığlık attım. Bilmiyorum ya. Böyle şeyler yapmayın.
Burcu bir şey söyleyeceğim.
Sen ne düşünüyorsun?
Bence sebebi ne biliyor musun? Biraz teknik olarak bakarsak yuvarlaklar çok çapları az olduğu için, kısa olduğu için bir anda dönüyorsun.
Ne? Evet. Ha.
Böylelikle de bir kuvvete maruz kalıyorsun.
Ay bilemiyorum.
Mesela kafamı yaslayamadım bir ara ben.
Aa, aa, neye maruz kaldık bilmiyorum ama çok kötüydü.
Evet.
Şimdi kendimize gelmemiz gerekiyor. Görüşürüz.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Geçen hafta sonu geldiğimiz Trafalgar Meydanı çok kalabalıktı. Sizi de göreceğiniz üzere. O yüzden çok detaylı şeyler çekemedim. Böyle değişik ışıklar, lambalar, süsler, hediyelik eşyalar. Bunları kısa kısa çektim. Tabii ki de yılbaşı olduğu için özellikle böyle ahşaptan Noel babalar, ren geyikleri gibi tatlı minik hediyelik eşyalar vardı.
Bu çikolata kaplı kremalı tatlıların tanesi bir yirmi beş. altı tanesi de altı pound'tu sanırım. Tadları çok güzelmiş. Ben yemedim. Bir daha denk gelirsem deneyeceğim. Aynı zamanda her Christmas markette böyle bir köşe var. Ee, böyle ağaç süsleri satılıyor. Çeşit çeşit boy boy ve orada ücretsiz olarak, e, üzerine isim yazdırabiliyorsunuz ya da arkadaşınızın, sevdiğiniz birinin ismini yazdırıp hediye edebiliyorsunuz. Güzel bir düşünce ve çok acayip fazla çeşit, e, böyle süslemeler vardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.